Merhaba arkadaşlar. Özellikle Kale Seramik hakkında birçok yorum alıyorum. Bu yorumlarda arkadaşlar bana soruyorlar. Kale Seramik ne olacak? Nereye gidecek? İşte yüz kırklı zirveleri gördükten sonra, aşağıya saldıktan sonra pek yorum yapmadığımızdan bahsediyorlar. Aslında biz bütün yorumları yaptık. Bütün diyeceğimizi dedik. Daha ne söyleyelim? Kale Seramik hakkında demedik mi biz? Kademeli ufak ufak toplayacağız. iki sene, üç sene elimizde bulunduracağız. Hatta ve hatta büyük hisselerimizin yanına koyduk. Uzun vadede daha biz beraber ortaklığımız devam edecek dedik. Özellikle şu altmış yetmiş bölgesindeki toplama bölgesi. Özellikle şu yüz yirmi ile doksan ve yüz arasındaki toplama bölgesinin biz devam edeceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Yani buradan da söylemiş olalım. Eğer uzun vade düşünenler varsa şu bölgeden belki bugün yarın, bakın belki bugün yarın, bu hafta belki yarın şuradan alır başını gider. Bilemiyoruz ama şöyle birkaç gün daha şu şekilde ben, e, toplama bölgesi oluşturacağını düşünüyorum ve, e, sekiz Eylül Cuma günü, bu Cuma günü kredili işlem yasağı bitiyormuş Kale Seramik'te. Bu güzel, pozitif bir haber. Ama kredili işlem yasağı geldiğinde de biz bunu kötü algılamamıştık zaten. Kredili işlem yasağı aslında küçük yatırımcı koruyan bir yasaktır arkadaşlar. Bizce S P K bunun peşindedir. yirmi beş liralardan yüz yirmi liralara, yüz kırk liralara gelen bir hisseden bahsediyoruz. Kale Seramik'te bizim düşüncemiz uzun vade olduğu için hiç öyle canımızın sıkılacağı bir durum yok. Keyfimizi kaçıracak bir durum yok. Biz nasıl olsa uzun yıllar boyunca biriktirmeye devam edeceğimiz için pek de öyle Kale Seramik'te hani kötü yorum yapılacak bir durumda değiliz arkadaşlar. O yüzden uzun vade söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Kademeli biriktirmeye devam edelim. Biz buradayız. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar.